Herkese merhabalar, Şekerli ve Tuzlu Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay bir yöntemle hamuru zar gibi incecik açılan çıtır çıtır gazete baklavası hazırladım. Buyurun bu güzel tarifimizin yapımına geçelim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Öncelikle baklavanın hamurunu hazırlayalım. Bunun için bir çay bardağı süt ve bir çay bardağı sıvı yağ alıyorum tabağımın içerisine. bir çay bardağı yoğurt ve bir çay kaşığı tuz, bir adet yumurta, iki yemek kaşığı kadar sirke kullandım. Herhangi bir sirke kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. Daha sonra malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı oda sıcaklığında tereyağı ilave ediyorum. Ve maalesef her yerde batıyor aynı zamanda. Unumu ilave ediyorum. Toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Ama bu miktarı mutlaka sizlerde farklılık gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde kullanmaya özen gösterelim. Hamurun kıvamı böyle ele yapışmayan, çok da yumuşak olmayan bir hamur olmalı. Hamurunuz böyle ne kadar yumuşacık yaparsanız arkadaşlar fazla nişasta içerir ve maalesef sert olur. Orta sertlikte bir hamur elde edelim lütfen. Ve bu aşamada mutlaka baklavalık böreklik un kullanmaya özen gösterelim. Aksi takdirde normal undan hazırlarsanız maalesef yufkalarınızda çok fazla yırtılmalar olabilir. Hatta büyütemezsiniz. Şöyle hamurumu hiç durmadan dört dakika boyunca güzel bir şekilde pürüzsüz olacak şekilde yoğurdum. Fıstık gibi bir hamur elde ettik. Şöyle sizlere de bir kıvamını göstereyim. Bu aşamada zamanınız varsa dinlendirebilirsiniz. Çok daha güzel bir sonuç elde etmek için. Ama ben hiç dinlendirmeden silindir haline getiriyorum. Ve toplamda on iki parçayı kesiyorum. Parçalara keserken arkadaşlar küçük veya büyük hiç fark etmez ama yeter ki tezgahımızın boyutuna göre ayarlayalım bezelerimizi. Çok önemli. Fazla büyük beze alırsak maalesef alanımız yetmez açmak için. Bu sefer de yufkalarımız kalın kalır. Benim alanım çok fazla büyük olmadığı için arkadaşlar on iki adet bezeye aldım. Tüm bezelerimi hazırladıktan sonra üzerlerine nişasta serpiyorum. Bu aşamadan sonra hiç un kullanmayalım lütfen. Gördüğünüz şekilde elimle bastırıyorum. Daha sonra kenara alıyorum. Kullandığımız nişasta mutlaka kuru bir nişasta olmalı. Nemli bir nişasta kullanırsak arkadaşlar maalesef hamurumuzu daha fazla büyütemeyiz. Biz çok zorlar açarken. Bu önemli püf noktalara lütfen dikkat edelim.
Tüm bezelerimi aynı şekilde yaptıktan sonra bir merdane yardımıyla pasta tabağının büyüklüğünde açıyorum. Tüm bezelerimi aynı şekilde aynı yöntemle hazırlıyorum. Kanalımın içerisinde birçok tarif bulabilirsiniz. Şekerli ve tuzlu yazarak kanalıma rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Kanalıma henüz abone değilseniz tamamıyla ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Tüm bezelerimi hazırladıktan sonra artık tepsime diziyorum. Mutlaka ara katlarına nişasta serpiyorum. Dilerseniz buzdolabı poşeti yardımıyla da bu işlemi yapabilirsiniz. Ama ara katlarına mutlaka nişasta ilave edelim ki birbirine yapışma olmasın. Üzerini kapatıp mutlaka bir saat dinlenmeye bırakıyorum. Bu aşamada dinlendirmenizi tavsiye ederim. Hamurunuzu ne kadar dinlendirirseniz bir, bir o kadar kolay açılacaktır. Hatta zamanınız varsa sabahtan yapın, öğleden sonra hazırlayın. iki üç saat kadar bekletebilirsiniz. Benim zamanım olmadığı için sadece bir saat bekletebildim. Tezgahımın üzerine öncelikle bolca nişasta serpiyorum. Daha sonra böyle açık pencere veya kapı varsa lütfen kapatalım. Buna özen gösterelim. Aksi takdirde böyle yufka açarken arkadaşlar maalesef kurur ve daha fazla büyümez. Yufkamı açarken elimden geldikçe hızlı bir şekilde açmaya özen gösteriyorum. Hani böyle yufka neye uğradığını şaşırsın ve hızlıca büyüsün. Yavaş yavaş açarsanız maalesef büyümez. Ne kadar hızlı açarsanız bir o kadar yufkanız çabuk açılır ve incecik olur. Gerçekten yufka bile açamıyorsanız mutlaka bu tarifi deneyin. Hani ne demek istediğimi anlayacaksınız. Asla gözünüz korkmasın. Dediğim püf noktalara dikkat ederseniz Allah'ın izniyle sizler de hazırlayabilirsiniz. Bezem böyle otuz santim olduktan sonra artık nişasta kullanmıyorum. Yufka açarken arkadaşlar özellikle yan taraflara doğru elimi e, bastırıyorum ki böyle hafif bastırıyorum. Çok fazla bastırmıyorum. Her tarafı eşit bir şekilde açılması için. Zaten yufka açamayan arkadaşlarımız için çok güzel bir tarif hazırladım. Allah'ın izniyle onu da sizlerle paylaşırım.
Böyle hiç oklava kullanmadım. Sadece merdane ile hazırladım. En kısa zamanda inşallah sizlerle paylaşırım. Yufkamı artık yeterince büyüttüm ve incecik oldu. Gerçekten şu güzelliğe bakar mısınız? Çok kısa bir süre içerisinde yufkamı açtıktan sonra tekrardan oklavama sarıyorum. Daha sonra elimle büzüştürüyorum. Daha sonra yağlı kağıdın üzerinde tekrardan açıyorum. Gayet kolay bir şekilde açılacaktır. Hiç gözünüz korkmasın. Aynı şekilde altı tane bezemi hazırlayıp sofra bezimin içerisine aldım ve kurutmaya bıraktım. Yaklaşık böyle on dakika beklemesi yeterli gelecektir. Zaten eskiden böyle gazetenin üzerinde hazırlıyorlarmış bu tarifi. Tadı da oldukça lezzetli, mutlaka ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. İlk açtığım yufkadan böyle artık baklavamı hazırlamaya başlıyorum. İki tane yufkamı üst üste aldım. Baklavamın daha düzgün olması için kenar kısımlarından kesiyorum ve orta kısmına yerleştiriyorum. Ben iç harcı olarak ceviz kullandım. Dilediğiniz iç harcı kullanabilirsiniz. Dilerseniz fıstık kullanabilirsiniz veya fındık. Ancak gerçekten cevizli efsane oluyor. Ben özellikle cevizli baklava tariflerini çok seviyorum. Yağlı kağıdın sayesinde arkadaşlar gördüğünüz şekilde çok fazla böyle bastırmadan sarıyorum. Kendi halinde sarıyorum. Daha sonra şöyle keskin bir bıçak yardımıyla iki parmak genişliğinde kesiyorum. Çok fazla büyük kesmeyelim. Yapımı da son derece kolay. Böyle yufka açabiliyorsanız gerçekten mükemmel bir baklava tarifi. Daha sonra baklavalarımı tepsimin içerisine diziyorum. Bu aşamada lütfen nazik bir şekilde dizmeye özen gösterelim. Tüm yufkalarım bitene dek aynı şekilde aynı yöntemle hazırlayıp bitirdim. Dilerseniz bu baklava tarifini önceden hazırlayıp daha sonra da pişirebilirsiniz. Hiçbir sorun olmayacaktır Allah'ın izniyle. Güzelce streç filmine sardıktan sonra arkadaşlar iki veya üç gün e, buzdolabının alt kısmında kalabilir.
Orta ateşte yaklaşık iki yüz gram kadar tereyağı eritip üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Tereyağımızı mutlaka güzelce temizleyelim. Tortusunu alalım. Baklavamızı yaklaşık iki yüz derecede on beş dakika pişiriyorum. Böyle güzelce kabarıyor. Daha sonra derecesini düşürüyorum yüz yetmiş dereceye. Böylece kırk dakika güzel bir şekilde pişecektir. Biz de o sırada şerbetini hazırlayalım. Bunun için dört su bardağı su ve dört su bardağı şeker alıyorum. Üzerine bir dilim limon ilave ediyorum. Ama hiç karıştırmıyorum. Şerbetinizin böyle şekerlenmemesi için bu aşamada lütfen karıştırmayalım. Gerçekten çok daha güzel bir sonuç alırsınız. Şeker tamamıyla eridikten sonra arkadaşlar şimdi altını kısıyorum. Yaklaşık yirmi dakika kaynamaya bırakıyorum. Orta ateşte kaynamaya bıraktım. yirmi dakikanın sonunda dilerseniz şöyle bir test edebilirsiniz. Kıvamlı bir şerbete ihtiyacımız var. Lütfen şerbetimizi böyle ince yapmayalım. kırk dakikanın sonunda baklavam artık güzel bir şekilde pişti. Sıcak şerbeti böyle ilk sıcağı çıkan baklavanın üzerine ilave ediyorum. Şerbetimizi mutlaka kıvamlı bir şerbet yapalım ki hem baklavamız çıtır çıtır olsun hem de yumuşama olmasın. bir iki saat dinlendirdikten sonra artık servis edebilirsiniz. Şu baklavanın güzelliğine bakar mısınız? Her katını gerçekten tek tek sayabilirsiniz. Çıtır çıtır nefis bir e, gazete baklavası oldu. Ben bugün sizlere gazete baklavası hazırladım. Umarım bu tarifi beğenmişsinizdir. Deneyecek herkese şimdiden afiyet şifa olsun ve kolay gelsin. Bir sonraki tarifimizde Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.